Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çınar Atabay.
Yaparız. Keçilerimizin sütünden peynirimizi.
Tezgah lan bu, tezgah lan bu. Tezgah lan bu, tezgah lan bu. Şimdi şeyi buraya katak kamerayı. Bismillah. Bir pek su sağlıklı, su güzeldir.
Salim. Gel abicim oyuncaklarımıza bakalım.
Heh, video çekiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, yanımda kim var?
Efe.
Arkadaşlar buna da kanala da abone olun. Bana da abone olun. Ben de güzel videolar.
Abicim sana bir şey söyleyeyim mi? Efe'ye şaka yapacağız. Yani Efe Güler ne zaman gittiği zaman o, o Minecraft'a göstereceğiz videodan. Bunu sen mi çektin? Evet diyeceğiz, tamam mı? Tamam.
Tamam. Efe de salaklık yapmasın. Ben alırım.
Birazcık daha.
Tezgah lan bu, tezgah lan bu.
Neyse ki.
Tezgah.
Neyse ki telefonum var.
Ah.
Süt dilimi var, süt dilimi.
Bunu aç.
Süt dilimi satıyorum.
Aa, bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Süt dilimi. Arkadaşlar bu süt dilimi. Abicim şunu açabilir misin? Bunu kabımızı sandım. Aa! Onu buraya yaptım. <laughs> Buraya yaptım. <laughs>
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kusura bakma abi, abiler. Orospu. Yarram, niye ısırık alıyorsun?
Yere.
Abicim gösterme kabını onu.
Ver birazcık ben de çekeyim. Ver, ver birazcık yiyeyim. İnşallah düşersin.
Tamam yapıyorum.
İngiliz ve Spanish. Dur. Mal mal hareketler yapıyor.
Tekerleğe gidelim. Teyzek lan bu. Teyzek oğlum bu. Mete tekerleğe ben bineceğim, tamam abicim. Video çekiyorum oğlum. Karnım ağrıyor.
İlk önce abi ilk önce beni çek orada.
Karnın ağrıyor. Lan o benim. Ha benim lan. Üç. Sakin ol.
Onun terliklerini nasıl alacağım orada?
Tezgah lan bu. Tezgah. Ya düşmeden. Teker. Heh. Tezgah lan bu. Bir elimi tutmuyorum şu an. Bunda ben drift atıyordum.
Biliyorum ben ha.
Bekle oğlum. Şu kapıyı açsana Mehmet Ali.
Oğlum terliğimi çek lan.
Bak. Tamam bul. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Gidelim arkadaşlar biz. Bu arada yürümüyorum bakın. Şşt lan. Kedi var. Gidiyor, görmediniz. Mesela kediyi gördün. Telefonu şuraya atabiliyor muyuz? Yok. Atamıyoruz. Bağlantıları var çünkü. Dunami gat nana. Amına. Tezgah lan bu. Bak. Ah. Ah diyor bak. Şurası bak. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah. Pa ya söyleyemiyorum. Ben, ben dokuz yaşındayım ama. Tezgah. Ah, bu arada kanalımıza abone olun. Lütfen yüz elli yediye gelmek istiyorum. yüz elliye de gelmek istiyorum. Lütfen arkadaşlar. Yapabilirseniz çok sevinirim. Sopayı alıyor bak bak sopayı alıyor. Bak sopayı alıyor.
Oğlum sus lan. Terliğimi
Terlik lan bu. Terlik lan bu. Lan ben bu elimi niye bisiklete vermiyorum? Hadi.
Im kardeşim. Im. Im, im. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Beğeniyor. Komik olmuyor. Kardeş. Ben iki teker sür. Buna koyayım, düşecek. Düşecek. Tezgah. Tezgah lan bu. Oğlum bu tezgah lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Düşebilirim. Düşme engelim var. Küfür ediyor arkadan. Uy, ayağıma vurdum.
Lan terliğim yok abi.
Dur alacağım seni. Alacağım şimdi. Gitmiş arkadaşlar, mal mal hareketler yapmış. Bekle geliyorum, tekeri şuraya bırakayım. Oğlum iki teker daha düşeriz. Ben zor tutuyorum. Sürme ha, düşersin.
Tamam.
İki teker üstüne sürüyorum. Sen sen süremiyorsun ki gerçi. Dur şunu alayım.
Dönüş.
Teyzak lan bu, teyzak. Değil. Söyleyemiyorum aga. Dişim. Thanks, thanks. <gasps> Arabadan yan geçtim. İnanmazsanız şöyle. Dört teker de yapayım. Bir teker de sürerim. Tezgah lan bu. Vay be. Düşmüyoruz. Arabaya bindim koydurdum. Elimi. Hop, hop. İlk teker çok zor ya.
Hadi öyle.
Tamam dur şöyle yapayım. Fark ettim. Gel. Gel. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha da sonuna gelelim. Hoşçakalın ve bay bay.